Merhaba arkadaşlar, Kartalın Sesi Taşdelen TV'ye hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bu yedek kanalımız, desteklerinizi bekliyorum. Ana kanalımız Süleyman Taşdelen 1903. Az önce oradan canlı yayından çıktık. Buraya da arada böyle videolar atacağım. Kasımpaşa Beşiktaş maçı 1-1 sonuçlandı. Kasımpaşa beraberliği kime yazar? Hocaya mı yazar? Abraham'a mı yazar? Yönetime mi yazar? Bunları dilim döndüğü kadar bir 10 dakika olsun sizlere aktaracağım. Sizlerden öncelikle ricam kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu yedek kanalımız. Burada arada böyle videolar atacağım. Canlı yayınlarımız ise biliyorsunuz ana kanalımızda Süleyman Taşdelen 1903'te, onu da söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sergen Yalçın, kusura bakmayın ben açık konuşurum. 3 ay oldu hocam gelelim. Bu takımın oyun planı ne? Sistemi ne? Bu takım ne oynuyor? Bu takımın bir oyun planı yok. Bir sistemi yok. Golü attıktan sonra sürekli geri çekiliyoruz. Ve gol göstere göstere ben geliyorum diyor. Bunu biz buradan görüyoruz. Hoca maalesef göremiyor. Ve bugün şunu da söyleyeyim, şanssızlık da vardı. Abraham 1-0 iken penaltıyı atsa 2-0 olsa belki başka şeyler konuşacaktık. Abraham'ı zaten bir aydır konuşuyoruz dostlar. Abraham net bitirici bir forvet değil. Büyük hayal kırıklığı. Ama hocanın da oyuncu tercihleri, oyunu okuması skandal. Sergen Yalçın'da mentalite yorgunluğu var. Eski Sergen Yalçın değil maalesef. Takımda bir sorun var. Nevzat Demir tesislerinde bir sorun var. Bazı oyuncular büyük hayal kırıklığı. Orkun, Ndidi, Çerni, maalesef Abraham. Bunlar sahada hiç yok. Rıdvan büyük hayal kırıklığı. Jurasek'i çok eleştirdik, tepkiler gösterdik. Rıdvan 3 haftadır oynuyor. Jurasek arar noktaya geldik. Hem Jurasek hem Rıdvan bir Masuaku etmiyor. Abraham Batshuayi'den hiçbir farkı yok. Çerni Başakşehir maçında gözümüzün pasını sildi. Başakşehir maçından sonra Çerni ortada yok, kayıp. Cengiz gol attı. Golün haricinde ortada yok. Jota Silva her maç 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika kalasıya oyuna giriyor. Hocam bu Jota Silva 10 dakikalık, 15 dakikalık oyuncu mu ya? Ya Kasımpaşa maçında ikinci yarı Abraham'ı çıkarıp yerine Jota Silva'yı alacaktın. El Bilal'ı forvet atıp Jota'yı da El Bilal'ın yerine sola çekecektin hocam. Bunu buradan biz düşünüyoruz. Sen düşünemiyor musun? Bunu göremiyor musun?
Niye oyuna müdahale etmiyorsun? 75'e kadar Abraham'dan ne bekliyorsun? Sürekli söylüyoruz, artık bu Abraham'ın yedek kalması gerekiyor. Gerekirse forvetsiz sisteme geç. El Bilal şu an düzeldi. El Bilal'ı forvet oynat. Jota'yı oynat. Maalesef Beşiktaş her sene daha kötüye, her sene daha geriye gidiyor. Hiç ileriye giden bir şey yok. Bu takımda fizik yok, kondisyon yok. Birlik beraberlik yok, koşan yok, mücadele eden yok. Oyuna, skora itiraz eden, isyan eden oyuncu yok. Serdar Adalı'nın da Sergen Yalçın'ın da artık şapkasını önüne koyup radikal kararları alması gerektiğini bir aydır söylüyorum. Bu Nevzat Demir tesislerinde ne var? Bir temizlik operasyonu şart. Takıma her gelen bu takıma ayak uyduruyor maalesef. Bazı oyuncular büyük hayal kırıklığı. Orkun, Benfica'daki Orkun nerede? Şimdiki Orkun nerede? Çerni, Ersin, Konya maçında biraz iyi dedik. Bugün Ersin'i de gördük. Hata üstüne hatalar. Tamam, iki topumuz direkten döndü. Şu oldu, bu oldu. Gol kaçırdık. Abraham atamadı. Penaltı atamadık. Bir birken uydurma bir penaltı verildi. Hadi o penaltı doğru karar olsaydı 2 dakikada 3 dakikada yine Gençler Birliği olayını yaşayacaktık. 3 dakikada 2 gol yiyecektik yine. 1-1 iken Kasımpaşa o penaltı. Hadi penaltı olsaydı, penaltıyı verseydi hakem, VAR'dan da dönmeseydi, 2-1 geriye düşseydik yine Gençler Birliği vakası olacaktı. Okyanusu geçiyoruz, derede boğuluyoruz. Artık birilerinin şapka önüne koyup radikal kararlar alması gerekiyor. Bunu net söyleyeyim. Fenerbahçe maçında da olası bir kötü sonuçtan sonra Beşiktaş'ta dengeler değişebilir. Onu söyleyeyim. Ve Ocak ayına kadar diyoruz, devre arasına kadar. Artık puan kaybına tahammülümüz yok. Puan kaybetmememiz gerekiyor. Her maçımız final maçı olarak çıkmamız gerekiyor. Final maç olması gerektiğini, final maç olarak maçlara çıkmamız gerektiğini söylüyoruz. Ama oyuncular maalesef, hoca, oyuncular hiç umurlarında değil. Hiçbir şey olmuyor.
Bir maç kazanıyoruz, bir maç kaybediyoruz. İki maç kazanıyoruz, bir maç kaybediyoruz. Bir ileri, iki geri, iki ileri, bir geri. 3 ayda bir hoca bir takıma oyun anlayışı, oyun planı, sistem oturtturamaz mı? Burak Yılmaz Gaziantep'e geldi. 7 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Hocam sen kaç mağlubiyet oldu? Göztepe'ye yenildik, Alanya'ya yenildik, Gençlere yenildik. Konya, Kayseri'yi yendik, Başakşehir'i yenmiştik, Kocaeli'yi yendik, Galatasaray'la berabere, şimdi berabere Konya'yı yendik. Şu an puanımız 17, Galatasaray 28. Böyle oynarsak haftaya Fenerbahçe de bizi yener. Fener maçı da zor. Ya Kasımpaşa'nın kendi evinde galibiyeti yok. 4 maç yapmış, 2 beraberlik, 2 mağlubiyeti var. Kasımpaşa kayyum atanmış, tartışmalı durumdalar. Hocası tartışılıyor. Can simidi olduk. Bundan önce yani geçen hafta Gençler Birliği maçı, hafta içi Konya maçını saymıyorum. O maç zaten felaketti. Gençler Birliği deplasmanda galibiyeti yoktu. 3 dakikada 2 gol attılar. Maçı verdik. Her golü attıktan sonra sürekli takım geri çekiliyor. Bence biz artık 90'a kadar oyunu tutalım. 90 hakem uzatma 4 dakika mı verdi? 93'e kadar oyunu tutalım. 90 artı 3'te 90 artı 4'te gol atalım. 90'dan aşağı gol atmayalım. Çünkü gücümüz yetmiyor, dayanamıyoruz. Anında golü yiyoruz. Bari böyle oyun planına geçsin hoca. Ve şunu söyleyeyim, böyle devam ederse kimse kusura bakmasın. Kimse Beşiktaş'tan büyük değil. Hoca konusu gündeme gelebilir. Belki de Fenerbahçe maçında kötü bir sonuç olursa Sergen Yalçın kendisi bırakabilir. Onu da söyleyeyim. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten 4 saate yakın bir canlı yayın yaptık ana kanalda. Ana kanalımıza da destek olursanız, bu kanala da yedek kanal olarak burada yedek bir kanal açtık. Burada da dursun dedik. Ne olur ne olmaz. Burada da arada böyle videolar çekeceğim. Destek olursanız sevinirim dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Kartalın Sesi, Taşdelen TV. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. İyi akşamlar.